Aa, merhaba. Şimdi canlı yayın süresi bitti tabii. Ee, ben Beyazıt'ı tekrar alıp bir evet şimdi Beyazıt'ın istek göndermesini bekliyorum. Süremiz doldu bu arada. Evet. Evet, bir saat <laughs> ayarlı maalesef.
Yok ha.
Bir saat ayarlı. Ben biraz önce girdiğim için bakıyorum daha üç dört dakika var, üç dört dakika var diye ama tabii ben önce girdim. O yüzden e, tamam, şimdi bir saat daha vaktimiz var.
Görüyorum ben sizi. <laughs>
Yaşasın, bir saat daha vaktimiz var. <laughs> Yeniden başladık, hadi bakalım.
Bayıltabiliriz insanları.
Eziyet mi eziyet herkese. Şu an yetmiş üç kişi. <laughs> Yani maskede kaldık. Yani e, e, şimdi uzman e, hocaların söylediği e, nemlendiği için e, yapılan araştırmalarda onu göstermiş.
Evet.
Virüsü daha çok e, hapsettiği, dış yüzeyine yapıştırdığı varsa e, ve senin e, soluduğun o hızlı dedin ya, hızlı soluduğun karbondioksitin e, ondan sonra e, dışarıya yeterince vermiş.
Evet.
Hani sanki yüksek irtifa antrenmanı yapıyormuş gibi ama ondan da daha kötü olduğu yapılan araştırma, yani onun gibi de düşünmeyeceksin.
Evet.
Ee, yüksek irtifa antrenmanında bol oksijenin var.
Zaten ben şunu tavsiye etmem yani.
Ama
Eğer maske takmayı gerektirecek bir ortama mahkumsanız e, çok yüksek tempolu antrenman yapmayın.
bunda
Maskenizi takın, insanlardan kaçarak yürüyüş, yavaş yavaş yürüyüşünüzü yapın.
evet.
Yani evet.
Aa, o olabilir. Kalabalık bir yerde yürüyorsan olabilir ama hı hı.
Mecbursanız yani buna mahkumsanız öyle, ama onun dışında e, çok ciddi eforlara yani maskeyle çıkmak da çok doğru değil.
Tabii tabii. Hayır, hiç gerek yok. Burada tek dikkat edilecek şey el hijyeni.
Evet.
El hijyenine de mesafe ve el hijyeni. Ee, spor yaparken dikkat edeceğimiz şey. Çünkü bir sürü yere dokunabiliriz. Ee, o, o, dokunduğumuz için bu elimizi, yüzümüzü, gözümüze götürmeyeceğiz. Ee, buna dikkat edeceğiz. El hijyenimizi, ellerimizi yıkayacağız. Ya da ellerimizi dezenfekte edeceğiz. İşte bisiklete dokunduk, onu tuttuk, buradan çıkardık, yaptık, ettik. Yani bunu unutmayacağız. Bir de mesafe spor yaparken e, dikkat edeceğimiz şey.
Evet. Maske Yani arkadaşlar mesela bisiklet kullananlar falan bufflarını geçiriyorlar burunlarından ama yani o işte cerrahi maskenin koruyuculuğundan öte gitmez yani. Evet.
Şimdi bak, maske şu değil. Maske seni virüsten korumuyor. Şimdi cerrahi maskenin amacı, ameliyatlarda da hekimlerin kullanma amacı hastayı enfekte etmemek. Yani karşındakini enfekte etmemek.
Evet.
Maskenin, cerrahi maskenin amacı o. Kendini korumak istiyorsan N doksan beş takacaksın. Bizim taktığımız maske N doksan beş.
Evet.
Onda ciddi nefes bile almakta sıkıntı oluyor. Yani o da bir alışkanlık. Sen maske takarak aslında karşındakini koruyorsun. Yoksa o maske zaten yüzde kırk elli geçirgen.
Evet.
Yani virüsün çapını, çapı çok küçük. O maskenin gözenekleri daha büyük.
Akacak geçecek.
Zaten onu geçiriyor. Ama sen aynen sen takarsan o takarsa işte biraz onu yüzde elli yüzde elli gibi engelliyorsun. Yani karşındakini enfekte etmiyorsun. Yani şimdi herkes e, enfekte diye düşünüyoruz ya, ona göre hareket etmemiz lazım toplumda.
Evet.
Ee, bak işte <laughs> hocam baklagiller low carb mıdır?
<laughs>
<laughs> Dirençli karbonhidrattır. <laughs> Maske e, bu şekilde bilinmeli ve buna göre kullanılmalı. Kalabalık bir markete girersen, kalabalık bir grupla koşuyorsan, mecbursan ya da hani koşarken takmamalı yani.
Evet. Yani o ortam,
Ve maskeyi çıkarıp ortalık yere de atmamalı.
evet. Eldivenler, maskeler her yerde uçuşuyor.
Bunu da bir atmayalım, atmayalım yani mümkünse atmayalım. Onlar çünkü bak onlar enfekte materyal. Biz onları çıkardığımız zaman laboratuvarda bizim kırmızı kova, enfekte materyal kovamız, bir de siyah kovamız, atık kovamız var. Tıbbi atığa atıyoruz biz onu. Eldivenimizi ve maskemizi çıkarıp direkt tıbbi atı, tıbbi atık o yani.
Evet.
Ortalığı enfekte ediyoruz. Buna dikkat et, edersek maske kullanımında, eldiven kullanımında e, bilinçli kullanıcı oluruz e, en azından.
Yani tabii bizim maskemizi atmak için öyle tıbbi atık e, olarak değerlendirilen yerler yok. Çünkü bir, bir poşete sarıp atıyoruz.
Tamam, sen bir naylona koyacaksın.
Evet.
E, aynen bir poşete sarıp ondan sonra çöpüne atacaksın yani. Hani e, çöpüne atacaksın bari ama yani çöpe de direkt e, atmamak lazım sonuçta.
Evet, evet.
Peki sen e, bunun dışında kara antrenmanı yapıyor musun? Kuvvet egzersizi yani kas e, gücü için. Şu, onu şundan soruyorum. Çünkü e, insülin direncinde ilk bize e, geçit e, vermeyen, e, glikoza geçit vermeyen, direnç gösteren e, yerimiz e, bedenimizde kaslarımız.
Evet. Evet.
Karaciğer ve yağ daha sonra.
Şey,
Yani kaslarımız. Kasımızı ne kadar çok arttırırsak, e, oradaki depomuzu ne kadar çok çoğaltırsak insülin direnci miktarımızı da e, yakalanma riskimizi azaltıyoruz. Bu açıdan çok önemli. Hatta e, kas egzersizinden sonra e, kasa insülin, e, kasa glikozun girmesi için insüline gerek duymasına rağmen, yani insülin geçit yerinden bilet almaya ihtiyaç duymasına rağmen e, hemen egzersiz sonrası ona bile ihtiyaç duymuyor kas.
Hı hı.
O şekeri şey gibi, sünger gibi çeken bir yapı düşün yani.
Evet.
O yüzden kas e, miktarı önemli. Yani tip iki hücreleri arttırmak önemli. Bu sarkopenik e, yaşlanmada da çok önemli.
Bir de tabii şöyle bir şey var. Yani bizim üç branş e, postürü bir şekilde sağlam tutmak zorundayız.
Sen ne yapıyorsun?
Yani dik durmamız gerekiyor normal hayatımızda da. Bisiklette bisiklette eğilip gidiyorsun saatlerce.
Herkes dik durmak zorunda.
E, koşuda işte omuzların önde oluyor, aşağıya düşüyor. Onu normal olması gereken yerde tutman gerekiyor.
Hı hı.
E, yüzmede de normal olması gerektiği bir pozisyonu var vücudun. Bunların hepsi aslında bütün kas gruplarının eşit oranda e, sağlam bir şekilde çalışıyor olmasını gerektiriyor. Bunun için e, tabii haftada iki gün en az e, çalışıyorum. Kara antrenmanı oluyor.
Kara antrenmanı tabii ki.
Ama bildiğiniz şey gibi değil. Böyle hani bir e, ağırlıkların altında ezilen bir pozisyonda değil de tabii daha düşük ve daha sık, daha düşük ağırlık, daha sık tekrarla e, hatırlatmalar, kasın hatırlatmalarıyla bir, olan antrenmanları yapıyorum tabii.
Hı hı. Evet, şimdi bak e, bana bazen soruyorlar, hocam her gün bir saat yürüyoruz. E diyorum yürüyorsun, hele erkeksen testosteronu düşürmekten başka hiçbir şey yaramıyor bu.
O kadar da ağır gitmeyelim. <laughs> Şöyle.
Nasıl yani? O kadar ağır, gerçekten ağır.
Ama bir şey diyeceğim. Yani şimdi <laughs> yürüyerek de yine <laughs>
Nasıl yani? Evet. E, ben söylemiyorum bunu. Bak şimdi ben bunu söyle, bak tamamen haldır haldır her gün yürümekten bahsediyorum ben sana. Onun yerine diyorum, tamam yürü, açık hava güzel, e, biraz e, kalorik kaslar falan. Ama diyorum her gün yataktan uyandın ya, yere devril, iki dakika şınav çek, iki dakika. İki dakika, bu kadar, bu kadar. Ne çekebilirsen. O senin işte tip iki e, kas hücrelerini geliştiriyorsun. Yani o senin bu e, sarkopenik e, yaşlanmaman için, o saatlerce yaptığın antrenman için her şeyin yerine geçerli.
ya yürüsün şimdi yürü, bu sefer de yürümeyecek kimse.
Her şeyi. Yürü tabii ki yürü gene.
Ha, yani tabii desteklemek lazım.
Hayır hayır. Yürüsünler yani ben ama hani saatlerce yürüyorum, saatlerce yürüyorum, saatlerce yürüyorum.
Evet. Postür önemli.
Tabii ki yürüyerek e, özellikle e, yürümek şöyle iyi bir şey. Onu şöyle söyleyeyim.
Evet.
Yemeğini yedin, yedin. Hani yemeğin üstüne bir yarım saat sonra filan çıktın, yürüdün. O çok faydalı. O ne sağlıyor biliyor musun? O sıra dolaşıma soktuğun şekeri harcıyorsun.
Evet. Bir de şey var. E,
O sıra dolaşıma soktuğu şekeri harcıyorsun ve o e, yağ olarak depolarına gitmiyor. Ha, yürüyeceksen o vakit yürü.
Bir de şu yürüyüş temposu da önemli tabii. Ee, böyle bir saatin üzerinde yapılan tempolu yürüyüşler gerçekten hem de yağ yakımını da e, sağlamaya faydası çok faydası oluyor. Bir de yürüyüş formunda da aslında komik gözükebilir ama dışarıdan postacı yürüyüşü çok ciddi, bütün hatta bütün kasları çalıştıran bir form sağlıyor yani insana.
Hmm.
Yani postacı yürüyüşünü kim yani insanlardan uzak bir yerde yürüme imkanı olanlara çok tavsiye ederim. <laughs> Evet.
Evet, evet. Onu ben de okumuştum. Şınav mı plank mı daha etkili olur?
Yani şınavla plank hepsi ikisi de farklı noktalar için ama ikisi beraber çok iyi olur.
İkisi de etkili olur yani. İkisi de ama bence şınav, şınav daha...
İkisini beraber yapmak müthiş.
Ha, ikisini de beraber de yapabilirsin.
Yani onlar aslında ikisiyle beraber e, ciddi bir antrenman programı koyarsanız kendinize ikisi yeterli bile olabilir yani.
Aynen, aynen. Evet, evet. Başka e, bize e, söylemek istediğin bir şey var mı? E, Beyaz, en son sözü sana bırakayım.
Yani bahsettik bahsettiklerimden aslında bence en önemli olanlardan bir tanesi insanın kendini tanıması, kişisel olması, kendi için yaptığı şeyi kendi tarafından da e, kabul edilmesi ve onu o şekilde yapıyor olması çok önemli.
Ben e, söyleyeceklerimi en başta söyledim.
Yoksa bir başkasının programını yapmak değil. Kendi programını
Günlük ne kadar kardiyo yapılmalı diyorlar.
yani o biraz böyle kendi e, hem yaş, fiziksel durum, evet onunla alakalı.
İşte tam şimdi bahsettiğin şey. Hı hı.
E, kardiyo haftanın mesela yeni başlayan birisi için e, haftada dört gün falan belli bir süratte tempolu yürüyüşlerle başlanabilir yani.
Bak ha, fast.
Ondan sonra zaten oturur.
Aynen. Fasted cardio ile e, yemek sonrası yürüyüş arasında fark nedir diyor. Fasted cardio yaparsan e, yağ yakarsın. E, o sırada çünkü hem glikojen depoların çok azalmıştır, hem kanında dolaşan glikoz miktarı e, akut olan o yemekten sonraki miktar yoktur. Yani yapılıyordur yağlarından. Sen de ekstra bu e, kardiyoyu yaparsan yağ yaparsın ki bu genetik e, olarak e, genetik düzeyde bile gösterilmiş. E, insanları almışlar, e, iki saat öncesi e, aç e, egzersiz yaptırmışlar, iki saat sonrasında egzersiz yaptırmışlar yemekten ve iki tane genin e, kendini ifade etmesi, ekspresyonu dediğimiz şeyin arttığını gö- e, göstermiş bu. Bunlar da depo yağın yakıldığını gösteren genlermiş. Yani aç kardiyo yaparsan yağ yakarsın direkt.
E, yemek üstüne e, yürürsen de o sırada kanında dolaşan, yemeğinden dolayı yarım saat, bir saat sonra kanına giren glikozu yakarsın. Ondan sonraki e, onu yok ettiğin için e, ondan sonraki gece boyunca diyelim, e, uyuduğun boyunca glikojen depolarından ve hatta e, yağından yakmaya başlarsın.
Bir şey ilave etmek istiyorum. Ee, şey beklentisi varsa bu o hemen gerçekleşecek anlamına gelmez.
Farkı bu.
Yani biz e, koştuk, yürüdük, neyse hemen yaptık o antrenmanı. Hemen karşılığını tartıda göreceğiz. Bu bir süreç. Ee, vücutta bir motor çalışmaya başlıyor.
Tabii tabii.
Belli bir devir alıyor. Metabolizma çalışmaya başladığı zaman zaten sizin yaptığınız faaliyetin e, sonuçları e, üç dört saat daha devam ediyor aslında. Hemen anlık göremeyebilirsiniz. Küsmeyin yani.
Tabii tabii. Şimdi e, hemen ona cevap vereyim. E, spor yapmıyorsak hangi magnezyum? Magnezyum sitrat alabilirsin. Magnezyumun B altılı formunu alabilirsin. E, bunları gece yatmadan önce alabilirsin. iki yüz ya da e, bak senin cevabını Rukiye çok <laughs> beğendi.
<laughs>
<laughs> Rukiye'ye buradan selamlar. <laughs> E, peki Beyazıt, e, süreyi geçtik. Hatta epey bir e, tekrar bağlandık. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için. Umarım e, bizi izleyenler için de bilgilendirici, keyifli bir sohbet olmuştur. E, sana e, beni kırmadığın, sohbete geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben ince davetiniz için çok teşekkür ederim esas.
E, sen,
Gerçekten çok mutlu oldum. <laughs>
e, evet, evet. Senin ilk canlı yayın, artık bundan sonra seni kimse tutamaz diye düşünüyorum. Bakalım neler yapacaksın. Ee, umudum var senden. Ee, başarılarını takip ediyoruz. Her zaman destekliyoruz. İnşallah bu sene Ekim'de olursa e, Ironman e, koşum var.
İnşallah.
E, şeyde Barcelona'da.
Hasretle bekliyoruz.
Olmazsa seneye seneye eklenecek veya diğer şeylerini.
Evet, kısmet artık. Ben teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Herkese çok selamlar, sevgiler.
Başarılar dilerim. Ee, görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. Sağ ol.